Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik LC Waikiki'ye. Çok güzel, çok şık bir triko tunik var karşımızda. 3 renkten oluşuyor. Evet, yanlarında yırtmaç mevcut. Uzun kollu. Evet. Çok şık bir görüntü var gördüğünüz gibi. Evet, bu triko tuniğimizin peşin fiyatı 500, taksitli fiyatı 555 lira. Ve bir başka tunik modelimiz yine triko tunik. Evet, cepleri mevcut. İki tane, yanları yırtmaçlı. Sade renk. Evet, tabii ki uzun kollu, kol ağzı bu şekilde gördüğünüz gibi. Triko tuniğimiz son derece sade. Evet, bu triko tuniğimizin peşin fiyatı 550, taksiti fiyatı 611. Ve yine güzel bir tunik var karşımızda arkadaşlar. Evet, yakalı cepleri mevcut. Komple düğmeli, yanları oval geliyor. Ve kol ağzı tek düğmeli. Evet, fiyatına gelince peşin fiyatı 700, taksiti fiyatı 777 lira. Ve yeni bir başka tuniğimiz arkadaşlar. Komple düğmeli. Yakası tek cepli. Kolları uzun ve tek düğmeli. Evet, bu tuniğimizin peşin fiyatı 650, taksiti fiyatı 722 lira. Beyaz bir gömlek var arkadaşlar. Evet, gömleğimiz komple düğmeli. Yanlarda pensleri var. Görüyorsunuz. Hemen şuralarda da mevcut. Ve kol ağzı tek düğmeli. Gördüğünüz gibi. Evet, bu gömleğimizin peşin fiyatı 450, taksiti fiyatı 500. Evet, son derece şık bir ceket modelimiz var arkadaşlar. Bele kadar uzun kollu aynı zamanda. 4 tane cebi var.
Metal düğmeli, yakası komple metal düğmeli. Evet, kolu da bu şekilde sade ancak son derece şık bir görüntü. Evet, bu ceketimizin peşin fiyatı 1300, taksi fiyatı 1443 lira. Ve aynı ceketin farklı bir rengi. Tüm renklerde bu model çok şık, çok canlı duruyor. Metal düğmeli, evet, kol ağzı yine bu şekilde. Evet, tüm renklerde çok şık duruyor bu ceketimiz. Evet, bu ceketimiz mevcut süreçte indirimde. İndirimli peşin fiyatı 1000 lira, indirimli taksiti fiyatı 1110 lira. Evet, bir başka ceketimiz aynı model gibi ama ufak tefek farklılıkları mevcut. Evet, bu da metal düğmeli, kumaşı da farklı gördüğünüz gibi. Kol ağzı da bu şekilde tabii. Son derece şık ceketler. Evet, bu ceketimizin peşin fiyatı 1200, taksiti fiyatı 1332 lira. Evet, kot pantolon. Paçaları salaş bırakılmış arkadaşlar. Çok aşırı geniş olmamakla beraber paçaları da salaş bırakılmış. Evet, cepleri mevcut. Düğmeli, metal düğmeli ve fermuarlı. Evet, bu pantolonumuz da mevcut süreçte indirimde. İndirimli peşin fiyatı 650, indirimli taksiti fiyatı 722 lira. Evet, çok rahat bir giyim. Triko pantolon. Paçaları oldukça geniş. Evet, oldukça geniş paçalara sahip. Bu triko pantolonumuzun beli de lastikli. Gördüğünüz gibi beli lastikli. Evet, triko pantolonumuzun peşin fiyatı 700, taksiti fiyatı 777 lira. Ve bir başka pantolonumuz kumaş pantolon arkadaşlar. Bunun da paçaları son derece geniş. Gördüğünüz gibi. Ve dediğim gibi paçaları oldukça geniş ve beli lastikli ve bağcıklı, aynı zamanda yanlarda cepleri de mevcut.
Ve pantolonumuz mevcut süreçte indirimde. İndirimli peşin fiyatı 450, indirimli taksitli fiyatı 500. Evet arkadaşlar, yaprak desenli güzel bir elbise ayak ucuna kadar geliyor. Evet, kemeri mevcut. Evet, komple düğmeli, ayak ucuna kadar komple düğmeli bu elbise. Evet. Evet. Yakası mevcut bu elbisemizin. Kol ağzı düğmeli. Evet. Ve bu elbisemiz de mevcut süreçte indirimde olan kıyafetlerden. İndirimli peşin fiyatı 400, indirimli taksit fiyatı 444. Evet, bolca desenli, bol renkli, şöyle yakından gösteriyorum. Bol renkli, bol desenli bir elbise modeli. Elbisemiz farvalı. Şöyle göstereyim yakinen. Evet, elbisemiz farvalı ve kol ağzı lastikli ve belinde bağcığı mevcut. Şöyle küçücük, incecik bağcığı mevcut ve yakası şöyle fırfırlı. Evet arkadaşlar, yakası dediğim gibi şöyle fırfırlı. Evet, arkasında, sırtında minik bir penceresi var ve tek düğmeyle kapatılmış. Evet, elbisemiz mevcut süreçte indirimde. Evet, elbisemizin indirimli peşin fiyatı 500, indirimli taksit fiyatı 555. Evet arkadaşlar, yine ayak ucuna kadar gelen güzel bir yaprak desenli elbisemiz mevcut. Bu elbisemiz de farvalı ve belinde de kemeri mevcut. Evet. Ve kol ağzı şöyle lastikli.
Evet, sırtında boyun kısmında bir tane düğmesi ve minik bir penceresi mevcut. Elbisemiz mevcut süreçte indirimde. İndirimli peşin fiyatı 550, indirimli taksit fiyatı 611. Ve sade bir elbisemiz var. Sadelikten hoşlananlar için genel olarak sade olarak adlandırabileceğimiz güzel bir elbise modeli. Yarım kollu elbisemiz. Elbisemiz gördüğünüz gibi yarım kollu ve her iki yanında da böyle minik lastiği mevcut. Büzgü oluşturmuş o da. O da onu canlandırmış elbette. Oldukça uzun bir elbise modelimiz. Evet, elbisemiz mevcut süreçte indirimde. İndirimli peşin fiyatı 330, indirimli taksit fiyatı 366 lira. Ve evet, çok güzel bir mont var karşımızda arkadaşlar. Güderi. Bu montumuz güderi. Evet, cepleri mevcut. Komple fermuarlı. Kol ağzı kürklü. İç kısmı da öyle. Yakası da aynı şekilde. Yakası ve kolları aynı. İç kısmı da bu şekilde tamamıyla kışın sıcak tutacak bir mont. Etekleri, yakası ve kol ağızları aynı model bu montumuzun. Evet, montumuzun peşin fiyatı 1800, taksiti fiyatı 1998 lira. Evet, montumuz aynı zamanda komple fermuarlı. Evet, bir başka montumuz. Evet, bu montumuzun da cepleri mevcut. Yakası düğmeli ve yakası biraz farklı geliyor. Şöyle göstereceğim, tamamen görün istiyorum. Evet, kol ağzı kürklü. Evet, kolunda tek düğmeli apeleti mevcut deriden. Omuzlarında da apeletleri mevcut. Evet, bu montumuz da güderi ve iç kısmı da komple tüylü, görüyorsunuz.
Değerli müşterilerimiz, lütfen özel eşyalarınızı yanınızdan ayırmayınız.
Evet. Son derece sıcacık bir kış geçirebileceğiz.
Hassasiyetiniz için teşekkür ederiz.
Evet, montumuzun peşin fiyatı 2000, taksiti fiyatı 2220.